Hey Siri, ışıkları disco moduna ayarla.
Tamam.
Evet, selamlar. Bu videomuzda Xiaomi'nin Yeelight adı altında sattığı akıllı ampulünü inceliyoruz. Bir sponsor video ile daha birlikteyiz. Banggood bana ulaştı ve bu ürünleri gönderdi. O yüzden buradan onlara teşekkür ediyorum. Açıklamada ürünün linkini bulabilirsiniz. Videonun sonlarına doğru da nasıl satın alabileceğinizi anlatırım. Şimdi bu ürün Xiaomi'nin 3. nesil ampulü, yani son çıkardığı model. İkinci model ile aralarında iki farklılık var. Bunlardan birincisi kutunun üzerinde gördüğünüz gibi Apple HomeKit desteğinin bulunması. Diğeri ise ikinci modele göre %15 daha az elektrik harcıyor olması. Şöyle kutunun sağ kısmına bakalım. Burada ayrıntılı bir şekilde model numaramız yazıyor. Altında 800 lümen parlaklık sağladığı, 1700 Kelvin ile 6500 Kelvin arasında sıcaklık değeri sağladığı, E27 soket desteklediği, 8,5 Watt enerji harcadığı, 25.000 saat kadar da çalışma ömrü olduğu yazıyor. Sol kısmında da farklı aydınlatma sahneleri, ayarlanabilir parlaklık, ayarlanabilir renk sıcaklığı, açma kapama zamanlayıcısı, sesli kontrol ve telefon ile kontrol edebildiğiniz yazıyor. Şurada da Facebook adreslerinin QR kodu bulunuyor. İki ürün de aynı olduğu için şunun kutusunu açabiliriz. Şöyle ampulümüzü bir çıkartalım. Başka bir şey kalmadı. Şöyle dışı jelatinli bir şekilde geliyor. Şu poşeti bir atalım. Burada gene model numaramız. Şöyle hemen hemen gene dışında yazan şeyler. Şurada uygulaması indirebileceğiniz bir QR kod. Arkasında Apple HomeKit numarası. Burada gene çeşitli güvenlik uyarıları falan filan var. Ürünün dışında şöyle baklava desenleri bulunuyor. Burada Yeelight logosu. Onun arkasındaysa burada gene özellikleri. Şu kısımda ise Apple HomeKit'e bağlarken kullanacağınız barkod bulunuyor. Boyut olarak kıyaslama yapacak olursak da şöyle birçoğumuzun evinde olan klasik led ampullerle kıyaslayalım. Şöyle bir boyut farkı var. Ağırlık olarak da neredeyse 4,5 katı bir ağırlığı bulunuyor. Şimdi de ampulün kurulumuna bakalım. İndirmemiz gereken uygulamanın adı Yeelight. App Store'a şöyle Yeelight yazalım. Şöyle en üstte çıktı zaten. Bu uygulamayı indirdikten sonra giriş yapıyoruz. Giriş yaptıktan sonra ilk aşamada bizim burada kendimize bir hesap açmamız gerekiyor. Buradan onayladıktan sonra sözleşmeyi bu kısımdan kendinize hesap oluşturmanız gerekiyor.
Bölgenizi seçiyorsunuz, e-postanızı giriyorsunuz ve kendinize yeni bir hesap açıyorsunuz. Uygulamaya giriş yaptıktan sonra karşınıza böyle bir sayfa çıkıyor. Buradan sağ üst kısımdan cihaz eklemeye geçiyorsunuz ve Add Device'a basıyorsunuz. Şöyle kendi cihazımız, bizim satın aldığımız cihaz Color Light Bulb 1S diye geçiyor. Bunu seçtikten sonra bu aşamada bekliyorsunuz. Ampulü bağlamadan önce reset atmanız gerekiyor. Reset işlemi için ampulümüzü şöyle ilk önce bir yuvasına takalım. Şöyle kendisi otomatik olarak açıldı zaten. Reset işlemi için ampulü 5 kere açıp kapatmanız gerekiyor. Şöyle sizinle birlikte yapalım. Şöyle bir kere açtım, kapadım. Şöyle 2, böyle 3, şöyle 4, şöyle 5. Şimdi şu anda link yapmaya başladı. Uygulama üzerinden Next Step diyoruz. Daha sonra buraya bağlı olduğunuz internetin şifresini girmeniz gerekiyor. Şifrenizi girdikten sonra gene Next Step diyorsunuz. Ve ampul şu anda en üst kısımda çıkmış oldu. Buna bir kere bastıktan sonra gene Next Step diyoruz. Şu anda bağlantı aşamasına geçti. Gene kendisi ışığı açıp kapatıyor ve şu anda bağlandı. Şöyle uygulamada bir yenileme yapalım ve ışığımız şu anda geldi. Şu anda bağladığımız ışık en üstte bulunuyor. Onun üzerine tıkladığımızda ampulün ayarlarını yapabiliyoruz. Şöyle sağ üst kısımdan ilk önce bir ismini değiştirelim. Şimdi ben bu ampulü masama bağladığım için buna masa lambası ismini veriyorum. Şöyle yazalım ve onaylayalım. Bu kısımda Device Info'ya bastığınızda ampulün MAC adresini ve ne kadar zamandır çalıştığını falan görebiliyorsunuz. Onun altındaki Siri kısa yollarına bastığımız zaman Siri'ye ne söylediğinizde ne yapması gerektiğini seçebiliyorsunuz. Şu anda en üstteki Add to Siri'ye bastığım zaman buraya bir kestirme eklemem gerekiyor. Buraya masa lambasını aç yazmak istiyorum şu anda. Şöyle yazalım ve Siri'ye ekleyelim. İkincisi ise Turn off the light olan, buradan ışığı kapatmasını isteyebiliyoruz. Buraya da masa lambasını kapat yazalım. Şöyle bunu da yazdıktan sonra bu da eklenmiş oldu. Şöyle testini de gerçekleştirelim Siri'den. Masa lambasını kapat. Ve şu anda kapattı. Bir daha deneyelim. Masa lambasını aç. Ve ışığı da açmış oldu. Şimdi buradan çıkabiliriz. Alt kısımda da Add to Home sekmesi var. Buradan da ışığınızı Apple HomeKit'e bağlayabiliyorsunuz. Bunun için de Add Now'a bastıktan sonra evime basıyorum ben. Buraya geldiğim zaman benden bir HomeKit kodu taratmamı istiyor. Kutu içerisinden gelen ve ampulün üzerinde bulunan kodu şu şekilde kameraya taratıyorsunuz. Şu anda taradı. Eve ekleye basıyorum.
Ve benden buradan bir oda seçmemi istiyor. Şu anda ben oturma odasına ekliyorum bunu. Sürdür diyorum. Ve ampule gene buradan da bir ışık ismi verebiliyoruz. Buna da masa lambası diyorum. Ve sürdür dedim. Bittiye bastıktan sonra da eklenmiş oluyor. Ve HomeKit sekmesine giriş yaptık. Buradan da gene ışığı açıp kapatabiliyoruz. Şimdi şuradan çıkabiliriz artık. Bu aşamaya geldiğimiz zaman burada kendi ayarlayabileceğimiz hazır sahneler bulunuyor. Bunlardan herhangi birini seçebiliyorsunuz. Mesela Candle Flicker'a bastığınız zaman mum ışığı efekti veriyor. Şöyle ışığı açıp kapatıyor hafiften. Flash Notify'ye basarsanız mesela flash yapıyor. Ya da Home'a basarsanız da kendisi otomatik olarak Home ayarını alıyor. İşte burada bunları siz denersiniz artık. Burada otomatik olarak yapıyor. Onun hemen altında da gene şurada parlaklığını kısıp açabileceğiniz bir ayar bulunuyor. White sekmesine gelelim. Bu sekmeden de ışığın sıcaklığını ayarlayabiliyorsunuz. En sağ üstte getirirsem ışık en soğuk rengine geliyor. En sol alta getirirsem de en sıcak renge geliyor. Hemen şu alt kısımdan da parlaklığını arttırıp azaltabiliyorum. Color sekmesine geldiğimiz zaman da şöyle karşımıza bir renk paleti çıkıyor. Bu renk paletinden istediğimiz rengi seçebiliyoruz. Şöyle mavide bırakalım mesela. Gene buradan da parlaklığını kısıp arttırabiliyorsunuz. Follow Mode kısmında seçtiğiniz renkler arasında geçiş yapıyor. Şu anda sarı, yeşil, turuncu ve mavi var. Şöyle birincisini kırmızı yapalım, ikincisini mavi yapalım, üçüncüsünü kırmızı yapalım, dördüncüsü de mavide kalsın. Şu anda iki renk arasında gördüğünüz gibi geçiş yapıyor. Onun altında Follow Speed kısmından ışığın değişme hızını ayarlayabiliyorsunuz. En küçüğe getirirseniz en yavaş şekilde değişiyor. Orta en alttaki sekmeye bastığımız zaman bu ayarladığımız şeyi favorilerimize ekleyebiliyoruz. Şimdi ben buraya mesela mavi, kırmızı yazayım. OK'ye bastığım zaman bunu kendisi favorilerime eklemiş oluyor. Hemen onun sağındaki tuşa bastığımız zaman da burada favorilerimize gelelim ve Apply'e bastığımız zaman az önceki ayarladığımız rengi geçiş yapmış oldu. Timer'ın üzerine bastığınız zaman seçtiğiniz sürede kapanmasını sağlayabiliyorsunuz. Mesela 30 dakikayı seçersek 30 dakika sonra kapanmış oluyor. Onun altında da müzik takibi var. Buradan müziğe göre ışığın renginin değişmesini sağlayabiliyorsunuz. Burada oda sekmesine geldiğiniz zaman da buradan sembollerle kendinize oda oluşturabiliyorsunuz. Bu sekmenin avantajı ise diyelim ki bir odada 5 tane ışığınız var. Hepsini teker teker şu sekmeden kapatıp açmak yerine oda sekmesinden iki ışığı da aynı anda açıp kapatabilirsiniz. Son olarak da ürünün fiyatına bakalım. Şöyle Google'a girelim. Google'a Banggood yazıyorsunuz. Açıklama kısmına da gene ürünün linkini bırakırım. Arama kısmına Yeelight yazdıktan sonra burada Yeelight ürünleri karşımıza çıkıyor. Bizim satın aldığımız model şu YLDP13YL olan. Eskisi olansa şöyle en üstte YLDP 06YL olan, bu eskisi, bu da yenisi. İkisinin de fiyatı aynı bu arada. Şöyle bir sol üstten fiyatımızı bir TL'ye çevirelim.
Ürünün fiyatı 200 lira. Şöyle şimdi satın al sekmesinden son fiyata bakalım. Ödeme kısmına geldiğinizde burada gönderim yöntemi seçebiliyorsunuz. Şu anda uluslararası takipli kargo seçili. Burada 25 ila 35 gün arasında geliyor. Eğer Türkiye hızlı kargo vergiler dahil seçerseniz de 7 ila 18 iş günü içerisinde geliyor. Benim size tercihim alttakini seçmenizden yana. Türkiye'ye giriş yaptığı zaman hiç vergilerle falan uğraşmanız gerekmiyor. Bunu da seçersek daha sonra buradan nakliye sigortası da ekleyebilirsiniz. Onu da ekledikten sonra toplam fiyat vergiler dahil bir şekilde 254 lira olmuş oldu. Daha sonra buradan puanınız varsa puan kullanırsınız ya da kuponunuz varsa da kupon kullanabilirsiniz. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Like atmayı ve lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.
I know you still want me.